Bir ev kat irtifaklıysa satın alınır mı veya benim tapum kat irtifaklı, sorun yaşar mıyım? Açıkçası o ev kat mülkiyetliyse bile sorunsuz olduğu anlamına gelmez. Ama önce kat irtifakının ne olduğunu bir anlayalım. Kat irtifakı, bakın bu daire inşaat halinde hala bitmedi demek. Ancak ülkemizde kimi zaman müteahhitler SGK veya vergi borçlarını ödemediğinden, kimi zaman da kaçak bölümler olduğundan iskan ve sonrasında kat mülkiyeti alınamıyor. Bu durumda da malikler mesela şantiye tarifesi üzerinden elektrik, su faturaları ödemek zorunda kalabiliyorlar. Ama bundan daha önemlisi binanın projeye uygun şekilde inşa edilip edilmediğinin kontrolü. Zira yapı projeye aykırıysa bırakın kat irtifakını, kat mülkiyetliyse bile almak risk. Çünkü ne malum, belki de belediye kontrol edip iskan verdikten sonra kaçak şekilde binayı büyüttüler. O sebeple kat irtifakı mı kat mülkiyeti mi meselesinden daha önemlisi bina projesine uygun mu değil mi, bunun kontrolü. Yoksa büyük umutlarla, fedakarlıklarla almış olduğunuz daireniz ileride başınıza belalar açabilir. Bu konuda YouTube'da da daha detaylı video çektik. Linkini yorumlara ekliyorum. Bu videoyu beğendiysen sevdiklerine paylaş, onlar da öğrensin.